Herkese merhaba. Bugün sizlere mercimekten glutensiz bir ekmek yapacağım. Malzemelerimizi şöyle sayayım. Bir su bardağı mercimek, bir gece öncesinden suda beklettim ben. 2 tane yumurtamız var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir çay kaşığı kadar tuz. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Sade de yapabilirsiniz. Ben ay çekirdeği kullanacağım. Süslemek için de çörek otu. Malzemelerimizi karıştıracağız. Hazırsanız başlayalım. Ekmeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ben mutfak robotumu kullanacağım. Önce mercimeğimizi koyalım. Kırmızı mercimek yerine sarı da yapabilirsiniz. Sarı da güzel oluyor. Bende sarı yoktu. Kırmızı yaptım. Bunu önce bir bızıtlayalım. Küçük bir bızıt yaptıktan sonra yumurtalarımızı kıralım. Ay. Arkasından yoğurdumuz. Sıvı yağ. Tuz. Kabartma tozu. Bunları bızıtlayalım. Arkasından da içine koymak için ay çekirdeğimizi ekleyeceğim. Şimdi ay çekirdeklerimizi ekleyelim.
Tamamdır ekmek harcımız. Şimdi muffin kabına yerleştireceğiz. Hazırladığımız ekmek harcını şimdi muffin kabına koyacağız. Siz isterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Ben muffin kabını seviyorum. Öğünlük oluyor. Arttığı zaman da küçük kavanozlara koyuyorum. Bitince de tekrar yapıyorum. Geliyor. Ben boş bir kavanoz alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bu da sonra pişmek için dolaba. Bunu seviyorum. Çok bereketli oluyor. Tadı da çok güzel oluyor. Tahinli ekmekle bu favorilerimden. Bakalım siz yapınca beğenecek misiniz? Şimdi de süslemek için çörek otu. Önceden ısıttığımız fırında 180 derecede 20 ile 30 dakika arasında pişirebilirsiniz. Şimdi bu güzellikler fırına gidiyor. Deneyenleriniz videonun altına yorum yazsın lütfen. Ben çok merak ediyorum. Umarım herkesin hoşuna gider. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.